Bu bölümde General Relativity yani genel izafiyet teorisine dair okuduğumuz paragrafın true false etkinliğini yapıyoruz arkadaşlar. İlk cümlemizle başlıyoruz. The theory of general relativity was created before Albert Einstein started to study the subject. Şimdi bu teorinin yani genel izafiyet teorisinin ortaya çıkarıldığını söylüyor. Peki ne zaman ortaya çıkarılmış? Before yani Albert Einstein'ın öncesinde. Peki Albert Einstein ne yapmaya başlamadan önce? Started to study the subject. Yani bu konu üzerinde çalışmalarına başlamadan önce bu teorinin ortaya çıkarıldığını söylüyor. Peki e, paragrafımızda ikinci cümleye gittiğimizde The theory was created by Albert Einstein in November nineteen fifteen. bin dokuz yüz on beş yılı Kasım ayında bu teorinin Albert Einstein tarafından ortaya sürüldüğünü ya da ortaya çıkarıldığını e, gördüğümüze göre bu cümleyi e, false olarak kabul edebilir miyiz? Evet, yani bu cümle aslına bakacak olursak yanlış bir cümle paragraftaki bilgiyle e, değerlendirildiğinde. Gelelim ikinci cümlemize. General relativity is a revolutionary theory in physics. Şimdi genel izafiyet teorisinin fizik alanında devrim niteliğinde bir teori olduğunu söylüyor. Tekrar edelim cümlemizi. Genel izafiyet teorisinin fizik alanında devrimsel nitelikte bir teori olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada biz paragrafımızda revolutionary kelimesini hiç görmedik. Ancak bu kelimeyi bize anlatacak bir ikili biliyoruz. O da şöyle, differ significantly, yani çok önemli ölçüde farklılıkların olduğu bir e, cümle okuyoruz. Şöyle ki arkadaşlar, some predictions of general relativity differ significantly from those of classical physics, especially concerning the passage of time and the geometry of space. Şimdi burada bu cümlede bize verilen bilgi şudur arkadaşlar. Genel izafiyet teorisine dair bazı tahminlerin e, klasik fiziğin e, sahip olduğu tahminlerden e, çok önemli ölçüde e, farklılık gösterdiğini söylüyor. Şimdi buradaki tahminlerin klasik fizikten çok önemli ölçüde farklılık göstermesi bizim için buradaki e, genel izafiyet teorisinin fizik alanında devrimsel nitelikte, yani sıra dışı bir nitelikte bir teori olduğunu anlatıyor. Ki biz paragrafımızı açıklarken de şöyle yapmıştık. E, buradaki virgülle nokta arasında classical physics yani klasik fiziğin tanımlandığını ifade etmiştik. Klasik fiziğin e, ilgilendiği alanda şuydu. Especially concerning the passage of time and the geometry of space. Yani zamanın geçişi ve uzayın ya da mekanın geometrisiyle ilgilenen, özellikle bu iki alanla ilgilenen klasik fizikle e, buradaki General Relativity'nin tahminleri arasında çok önemli ölçüde farklılıklar vardı. İşte arkadaşlar bu bölüme dayanarak, özellikle şu differ significantly kısmına dayanarak bu cümlenin doğru olduğunu söylüyoruz. Fizik alanında genel izafiyet teorisi tam anlamıyla devrimsel nitelikte bir teoridir diyoruz ve üçüncü cümlemize geçiyoruz.
The Einstein field equations are about the relations between gravity, matter, energy and momentum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Burada bahsi geçen dört tane e, isme ya da dört tane kavrama gittiğimizde şunu görüyoruz. Gravity, matter, energy and momentum. Peki bu bilgi nerede var? Öncelikle hemen bu cümleyi ve bir öncesine bir bakalım. The central idea of general relativity is that space and time are two aspects of space-time. Şimdi genel izafiyet teorisinin merkez düşüncesine, merkez fikrine baktığımızda şunu görüyoruz. Mekan ve zaman e, uzayın iki yönüdür, iki farklı özelliğidir diyor. Ve burada uzaydan bahsederken uzayın curved yani kavis, e, kavis alan ya da kıvrılan bilen, e, kıvrılabilen bir varlık olduğunu, bir kavram olduğunu söylüyor. Ve ne zaman bu gerçekleşiyor? When there is gravity yani e, yer çekimi, madde, enerji ve hız varken bu olay gerçekleşiyor. Ve şimdi bakın son cümle, yani bu e, cümle için devamını da okumak gerekiyor. The links between these forces, bu kuvvetler arasındaki bağlar, ilişkiler are shown in the Einstein field equations. Einstein'ın field equations'ında gösterilmektedir. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bu cümle doğru. Çünkü Einstein'ın field equations'ı yani Einstein'ın alan eşitlikleri aslında e, bu gravity yani yer çekimi, madde, enerji ve hız arasındaki ilişkilerle ilgilidir. Şuradaki cümleyi tekrar edelim. Bu bahsettiğimiz dört tane kuvvet, gravity, matter, energy and momentum. Bu kuvvetler arasındaki ilişki e, Einstein'ın field equations yani Einstein'ın alan eşitlikleri e, de gösterilmektedir diyebiliriz. Ve bu cümleyi de bu sebeple doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü cümledeyiz. The existence of black holes is predicted in the theory of general relativity. Şimdi e, bu kara deliklerin varlıklarından bahsediyoruz, varoluşlarından bahsediyoruz ve kara deliklerin varlığı tahmin edilmiştir diyor, tahmin edilmektedir. Nerede? Genel izafiyet teorisi içinde, dahilinde tahmin edilmektedir. Peki arkadaşlar şimdi biz bu black holes kısmını nerede gördük? Öncelikle buna bakalım. Şimdi şuradaki e, black holes'a baktığımızda şunu görüyoruz. For example, it implies the existence of black holes. Şimdi burada it dediğine göre bizim bu zamiri bulmamız lazım. Hangi ismin zamiri, hemen bakalım. Bir önceki cümleye gidiyoruz. Einstein's theory has important astrophysical implications. Yani aslında Einstein'ın teorisinin e, çok önemli astrofiziksel bazı imaları var. Peki o imalar ne yapıyor bakın. For example, it implies, yani bu Einstein'ın teorisi e, neyi ima ediyor? The existence of black holes. O halde arkadaşlar sadece bu bilgiye dayanarak yine bu cümleyi doğru kabul edebilir miyiz? Evet. Sonra e, son kez toparlamış olalım. E, kara deliklerin varlıkları e, genel izafiyet teorisi dahilinde tahmin edilmektedir. Yani tahmin etme e, kısmı buradaki imply fiiliyle karşılanıyor. Hemen bunu da yuvarlak içine alalım. Çünkü it diye kastedilen arkadaşlar Einstein'ın teorisidir. Ve Einstein'ın teorisi aslında bu black hole'ların yani kara deliklerin varlıklarını ima ediyor ya da tahmin ediyor diyebiliriz.
Beşte ve sonuncu cümledeyiz. General relativity does not accept the existence of gravitational waves. Şimdi gravitational waves, bunu nerede gördük arkadaşlar? Öncelikle bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi paragrafımızın son iki cümlesine gidiyoruz. General relativity also predicts the existence of gravitational waves. Şimdi genel izafiyet teorisi aynı zamanda, bakın bir önceki cümlede ne, ne söylemişti bize? Ee, ima ettiğini. Şimdi ise predict, yani aslında ne demiştik? Aynı e, anlama çıkıyor. Tahmin ediyor sadece. Genel izafiyet teorisi aynı zamanda neyi tahmin ediyor arkadaşlar? Gravitational waves, yani yerçekimsel dalgaların varlığını da tahmin ediyor. O zaman şöyle gittiğimizde cümlemize. General relativity does not accept the existence of gravitational waves. Genel izafiyet teorisi yerçekimsel dalgaların varlığını kabul etmez diyor. Ama burada ise sadece tahmin ettiğini söylüyor. Yani aslında varlığını ima ediyor olabilir. O halde kabul etmez dediğimizde bunun false olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. General relativity also predicts the existence of gravitational waves which have been observed indirectly. Zaten bakın şuradaki virgülle nokta arasında kalan nok- e, bölümde ise şunu söylüyor. Ve bunlar, yani şu gravitational waves, e, yerçekimsel dalgalar e, indirectly, yani dolaylı olarak da gözlemlenmiştir zaten. Bunu çok net bir şekilde ifade ediyor bu bölümde. O zaman kabul etmediğini söylemek doğru olmayacaktır tabii ki. Bu yüzden yanlış diyeceğiz beşinci ve son cümlemiz için arkadaşlar.